Hayırdır gelin hanım? Pek güzelsin bugün.
Sağ ol ablam, canım benim. Vallahi senin bu güzel kızları da sabahları böyle oğlanlar alıyorlar kapılardan. Akşamları gene oğlanlar bırakıyor kapılara. Hani haberin olsun, sen bu kızların ipini açık kısa tut.
Öyle deme be oğlum. Bak pişman olur o şimdi. Bak bunca zaman gitmediydi.
Durum ağır yenge.
Boyun devrilsin Yusuf. Nasıl izin verdin böyle bir günaha girmesine? Geldiğim gibi cezaevine gittim evladımı görmeye. Sen kimsin? Ben seni nasıl tanımadım bunca zaman?